Evet, Almanya'ya geldiyseniz burada muhasebeci olmaya, hatta mali müşavir olmaya hazırlanın. Çünkü Almanya'da size her gün bir posta geliyor. Yabancılar Dairesi'nden, Finanzamt'tan aşk mektupları geliyor. Burada aklınıza gelebilecek her şeyi postayla gönderiyorlar. Önümüzdeki haftalarda sizi bilgilendirmek için size bir mektup göndereceğiz diye bir tane daha mektup gönderiyorlar. Sağlık sigortanıza aylık beş euro zam gelmiş diye ona da mektup gönderiyorlar. Çok çevreci Almanya'da sürekli kağıt israfı yapıyoruz. Ben gereksiz bütün mektupları atmama rağmen, en az yarısını atmama rağmen bu kadar belge biriktirdim. Bir bu kadar da dolapta var. Geldiğimden beri on üç metrekare, on dört metrekare odalarda yaşıyorum ve bunları gerçekten koyabilecek bir yer bulamıyorum. Üniversiteye kayıt oluyorsun, bin bir türlü kağıt kürek. İşe giriyorsun, bin bir türlü kağıt kürek. Sağlık sigortasından bin bir türlü kağıt kürek. Radyo televizyon vergisi kağıt kürek. Kilise vergisi kağıt kürek. İnternetten herhangi bir belge talep ediyorsun, onu da postayla gönderiyorlar. Bunda ne var ki, oldukça güvenli bir şey diyebilirsiniz ama anahtar olmadan bile birisi elini sokup posta kutusunun üstünden benim postalarımı çekip alabilir ve ben bu şekilde hayatımın en önemli postalarını kaçırabilirim.